Tam başlayamadım.
Şöyle yapacağız onu.
Pazartesi başladı.
Merhaba, merhaba. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Böyle tarhanalarımı çekeyim.
Doğru.
Yarın başlayacağım. Bugün biraz parçaladım. Yarın ufalamaya başlarım bu zamanlar.
Tamam, yazıyorum o zaman.
Hayırlı akşamlar sizlere.
İyi günler.
Şöyle.
Yazmasaydım. Birader. Git konuş bununla, böyle olmaz. Böyle olmaz. Git konuş.
Bugün yine aile sofradayız arkadaşlar. Haftada bir mutlaka soframızda buluşuyoruz. Bugün de börek ve tatlımız var. Çorbamız var. Allah izin verirse böyle bir tatlı yaptık.
YouTube'u seyrediyor musun?
Hı hı. Çikolatalı kek yaptım. Üzeri şeyle ıslak kek diyorlar. Böyle de yufka böreğinden börek yaptım. Ispanak var içinde. İki tane baş soğan var. Ondan sonra maydanoz var, peynir var. İki çeşit peynir var. Bu şekilde. Bayram dışarı gitmişti. Çekenim olmadığı için beceremedim. Çekim hem yapıp hem çekemediğim için gösteremedim arkadaşlar. Müsait olduğum bir anda göstertebilirim yani. Hep beraber yaparız. Böyle işte. Çaylarımız, çay bardaklarımız hazır. Çayımız da Yiğit yapıyor. Allah izin verirse biz de afiyetle yiyeceğiz. Bize de komşu geliyor. Burası boştu karşı. Karşı ev boştu bizim yan tarafımız. Karşı komşumuz. Bize de komşu geliyor. Yeni gelin damatmış, çok güzel. Kayınvalide dedi sana emanet. Hayırlısı. Gençler gelecek, ne güzel, bize de bir sevinç geldi. Böyle işte. Böyle işte akşam, akşam oluyor arkadaşlar. Bir kuşlarımız gelmiş mi ona bakalım. Gelmişler mi? Gelmemişler. Gelmemişler. Bu tarafta kuşlarımız var. İki taneler. Gelmemişler daha. Böyle işte Antalya'dan görüntüler size. Antalya'dan görüntüler. Turşularımı da kurdum arkadaşlar. Onu da göstereyim. Gerçi o taraf hazır mı bilmiyorum da. Turşularımı da kurdum.
Merak ettim o taktiği. Sen et. Çok güzel bir taktiğim var, bak göreceksin. Yapacağım onları.
Avizelerin var mı arkadaşım demiş. Avizelerim var. Ama çok yüksek olduğu için ev çekemedim, bilmedim yani çekmesini. Aklıma gelmedi. Bütün odalarımın avizeleri var böyle. Ama eski tip avizeler. Eski tip avizeler hepsi de var. Antrenim bu. Böyle. Böyle avizelerim var. Ama eski avizelerim tabii, eski tipler. Eski tip avizelerim var. Eski tip avizelerim var. Bu eski Yeşilçam filmlerinde görmüştüm bunu. Bu, bu avizemle bu dolabımın kapısı, kapısı salon kapısıydı zaten. Bizimkisi de salon kapısıydı. Orada gördüm. İkisi de aynı andaydı. İkisi de bende var rastlantı. Çok sevindim. Eskileri çok severim arkadaşlar. Eskileri çok severim. Burada da tablom var. Böyle. Mutfakta da var. Biraz yüksek boyu. Gerçi Koçhisar'daki evimin de boyu yüksekti. Yüksek daha rahat oluyor, daha güzel oluyor. Eşim de dışarıya gitmişti, pide getirmiş, çocuklar seviyorlar diye. Gelinimiz çok seviyor pideyi. Gelinimi almış. Turşularımı da kurdum arkadaşlar. Bunlar biber, domates kurusu. Zeytinyağladım, sosladım. Bunları şeye koyuyorum arkadaşlar. Kuru fasulye ile kuru fasulye ile em, pilava, bulgur pilavına koyuyorum. Bunlar turşularım arkadaşlar. Soslarım. Bunlar turşularım. Sirkem. Bunlar turşularım. En son bu kadar kaldı. Bunu da küçük kurdum. Böyle. Gelinimle birlikte yeriz inşallah afiyetle. Allah izin verirse, Allah güle güle yedirmek kısmet etsin. İnşallah. Burada böyle akşam oluyor. Bu taraftan da böyle. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.